Oo, ne oldu lan orada? Oo. Dostum bir şeyin var mı? Motoru alırım var ya. Of of. Geçmiş olsun. Hadi 1, 2, 3. Kaldır kaldır kaldır. Tamam. Ayaklığına yatır abi. Ayaklığı var orada.
Kapatalım. Ha, şu cüzdanı bir at. Yere düşmüş.
Şöyle şuraya at.
Abi nasıl olduğunu görmedim ama.
Bir şey yok değil mi yerde?
Telefonum mu yok?
Dönmeye çalışıyorum. Doğru, ben şurada bak dönecek arabaları bekledim. Şuradan geliyorum, bekliyorum. Sen beni nasıl görmezsin de kırarsın yanıma.
Aynaya güneş vurdu, güneş.
Gördüğüne eminim. Gördüğüne eminim.
Vallahi görmedim.
Var ya, kesin dur.
Görsem kırar mıyım ya?
Ya bırak abi, kesin
Yanındayım,
Bak
dururum diye
yanındayım.
eşim
Bak,
kırdın önüme ya.
yanımda. Ben görsem kırar mıyım?
yanındayım, yanındayım.
Tamam gel. Hepiniz ayrı bir Tamam gel oğlum.
Hop dedi hemen frene bastı.
Gel, gel.
Ya öbür araba bizi şey yaptı. Yanımızdan geçen araba.
Ha, o sıkıştırdı.
O bizi sıkıştı. O buraya sapacak diye biz. O doğru gitti.
Numaranı söyle arasın.
Onun yüzüne olduk biz de.
Abi polis arasana kurban olayım gelsin ya. Ya da
Telefon önde miydi? Takılı mıydı? Takılıysa kesin şu araya baraya telefon bir yere girmiştir ya.
Adamın telefonu yok.
Cebinde yok mu? Cebinde
Bölge trafiğ müdürlüğünde hemen. O kavşak var ya büyük. Adı onun hemen orada.
Bir şeyin var mı?
Yok abi.
Bacağında?
Yok yok.
Ya bir anda mı oldu? Nasıl oldu anlamadım. Bir önünden geçtin sen.
Falan var. Kaskımın falan.
Bunun altında
Telefonunu bulamıyoruz ama biraz ileri gelse araba. Bence motorun altına bir yerine girmiş olabilir telefon.
Kardeşim iyi misin? Var mı bir şey?
Abi iyiyim de ben şu abiden çok sinirliyim abi sana. Vallahi gözüme gözükmüyor.
Haklısın. Vallahi doğru söylüyorsun.
bizi de öbür araba sıkıştırmasa
Bak telefon nerede, gel.
Bir tane de araba geçse bakacak.
Arkadaşlar.
Kusura bakma.
Bak telefonum burada.
bakacak, vallahi haklısın.
Arkadaşlar. Ha telefonu.
Abi
Araya girmiş.
Tamam.
eyvallah.
İsmin neydi? Aynen. Abi kimse kaza yapmak istemez.
Benim ismim de.
Hani.
Evet.
Aynen aynen. Ama olmuş.
Evet.
Yani
Abi ben Antalya'ya geldim geleli bak burada sürekli bunu yaşıyorum.
doğrudur. Bak şimdi o da zaten ha, tamam geliyorum ben.
Solda giderken sağdaki sürücüler genelde sola direkt kırıyorlar.
Ha, o da kabul ediyor zaten.
Tamam mı? Abim de tam olarak aynısını yaptı.
Kabul ediyor yani sıkıntı yok. Zaten buradan normalde dönülüyor o şekilde de biz devamlı gittiğimizden ama biz canına bir şey gelmesin.
Yok, o da kabul ediyor zaten. Tamam. Şimdi önemli olan senin canına bir şey gelmesi kardeş, tamam mı?
Gelmesin.
Aynen.
Senin eğer bir şey yoksa herhangi bir ambulans falan istiyor musun?
Gördüm de gerek yok.
Şeyim yok diyor yani.
Yani işte yok abi.
Tamam, bir şeyin yoksa o zaman tutalım.
Tamam. Tamam.
Şimdi arkadaşlar gelecek.
Boynunda ağrı falan yok değil mi?
Normalde ben
Uyuşma.
Buyur abi.
bir şey yapmam.
Boynunda bir şey var mı? Boynun önemli.
Arkadaşlar geliyor.
Ağrı, uyuşma bir şey.
Şurada bir ağrı vardı, o da anlık olduğu için hafiften.
Kastan olur da şey varsa sızlama, uyuşma bir şey varsa çağırsınlar.
Kaza raporunuz var mı?
Yok.
Rapor var mı?
Kaza raporunuz var mı yanınızda?
Yok.
Rapor bir bakayım o zaman.
Geçmiş olsun dost. Var mı bir isteğin?
Eyvallah abi. Canını sağlığı. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok geçmiş olsun. Dikkat et.
Eyvallah. Çok sağ olun.
Abi daha demin adam çok sinirlenmişti ya.
Şey mi? Motorcu arkadaşım.
Evet evet ama yani yapacak bir şey yok. Kaza dediğin gibi her şeyde olabilir.
Şimdi kimse istemez ki kaza.
Kimse istemez abi, aynen.
Yani düşünme, bugün evden çıkarken ben hadi gideyim kaza yapayım demezsin yani.
Aynen. Sağlıcakla.